Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün Terra Classic hakkında konuşacağız. 2023'ün başında Terra Luna Classic (LUNC) değer artışı elde etti ve bu kripto para kullanıcılarının bu kripto paranın 1 dolarlık bir değere ulaşıp ulaşamayacağını ve ne zaman ulaşacağını ve bu paranın iyi bir yatırım olup olmadığını merak etmesine neden oldu. LUNC %5'lik bir büyüme sağladı, ancak ne yazık ki, sunucular artık LUNC'ye güvenmiyor ve kesinlikle haklılar. 1 dolar değerine ulaşmak için birkaç yıl beklememiz gerekecek ve bu senaryo kesinlikle 2023'te gerçekleşmeyecek. Aşağıdaki tabloda, LUNC için öngörülen minimum ve maksimum değerlerin neler olduğunu görebilirsiniz. Ocak, VS 00011311152952363 USD. Şubat ayı, VS 000112505082940 USD. Mart, VS 000111806245647 1 USD. Nisan, VS 000110820749254 USD. Mayıs, VS 000109574035647 8 USD. Haziran, VS 00010783771890999 USD. Temmuz, VS 000105442262071 USD. Ağustos, VS 000101479008119 USD. Eylül, VS 00009256858171119 USD. Ekim, VS 000091645654339 USD. Kasım, VS 000102324596724 2 USD. Aralık ayı, VS 000107189491000 USD. Gördüğünüz gibi, LUNC bu yıl önemli bir değer artışı sağlayamayacak, bu da başka bir kriptoyu tercih etmenin çok daha akıllıca olacağı anlamına geliyor. Kripto uzmanlarının ve deneyimli kripto kullanıcılarının tavsiye ettiği şey, hali hazırda kayda değer bir başarı elde etmiş ve değer kazanma şansı çok daha yüksek olan ve böylece size yatırımınızın geri dönüşünü sağlayan kriptoyu tercih etmektir. Evet arkadaşlar, bugünün haber ve tahminleri bu kadar. Düşüncelerin neler? Lütfen görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle.